Geçen haftalarda denetime gelmiştik biliyorsunuz. Biraz eksiklerimiz vardı. Şimdi kontrole geldik.
Tamam. Eksiklerimizi giderdik. Hijyen belgelerimizi aldık.
Tamam, onları şimdi soracağız sırayla. Saçlarımızı kapatmışız güzelce boneyle. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ağızlarımızda maskemiz var. Temiz iş kıyafetlerimiz var. Evet, müracaatlarınızı yapmışsınız. İlaçlama belgemiz burada.
Açma ruhsatımız.
Ruhsatımız var. Tamam. Usta belgemiz var.
Usta öğretici belgesi.
Tarım İl Müdürlüğü'nden almış olduğunuz evraklar. Teşekkür ederiz. Genel temizliğe de dikkat ediyoruz gördüğümüz kadarıyla.
Güzelce boyasını yaptırdık.
Güzel. Burası bak güzel olmuş. Öbür geldiğimizde yani maalesef güzel görüntüler yoktu.
İyi Tabanın fayanslarını hep değiştirdik. Yeni güzelce, hijyenik bir şekilde.
Tamam, çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz.
Sonra
Uyarılara dikkate aldığınız için teşekkür ederiz.
rica ederim efendim. Sağ olun.
Halkın sağlığını korumak ve vatandaşlarımızın güvenli gıda tüketmesi amacıyla denetimlerimiz devam edecektir.
İnşallah.
Teşekkür ederiz uyarılara dikkate aldığınız için. Yüzeyi yeterli kadar temizliyoruz. Tamam, teşekkür ederiz. Tamam, çok güzel. Hijyen konusuna dikkat ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Evet hocam, geçen geldiğimizde burada şu örtüler değişmelikti. Teşekkür ederiz. Değiştirmişsiniz. Temiz örtüler koymuşsunuz. Evet, çalışanlarımızın başlarında boneleri var. Temiz iş kıyafetlerimizi de giymişiz. Fiyat tarifemiz de var. Ruhsatımız var. Rutin olarak her ay ilaçlamamızı yapıyoruz. Haşere ve böceğe karşı koruma amacıyla. Bu da hijyen belgemiz. Vatandaşlarımızın sağlığı için, halkımızın güvenli gıda tüketmesi için denetimlerimiz devam edecektir. Kurallara uyduğunuz için teşekkür ederiz. Hayırlı işleriniz olsun. Geçen haftalarda buraya denetlemeye gelmiştik. Ürünlerimizde olsun, hijyen konusunda olsun eksiklerimiz vardı. Bunları kontrol etmeye geldik. Öncelikle buraya uyardıydık. Fiyat tarifesini atmışsınız. Teşekkür ederiz. Bir tırnakları kontrol edebilir miyiz? Temizlik imandandır. Neticede tırnaklar arasında mikropların en çok barındığı yer biliyorsunuz.
Aynen.
Bu konulara dikkat edelim. Tamam mı? Teşekkür ederiz kestiğiniz için de. Hamur makinamızın temizliğine dikkat etmişiz. Teşekkür ederiz. Genel anlamda hijyen konusuna dikkat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Daha da dikkatli olalım. Tekrar tekrar denetimine geleceğiz. Bilginiz olsun. Tamam mı? Hadi hayırlı işleriniz olsun.